Merhaba arkadaşlar, ben Gönül Akça.
Ben Gaye Akça.
Bugün sizlerle Noel ağacını açacağız.
Yılbaşı ağacımızı gitti gidiyordan aldık.
Tavsiye ediyoruz. Gitti gidiyor. Çok ucuz. Bizimkisi
120 santim.
120. O zaman açmaya başlayalım. Evet, şimdi açıyoruz. Açtık. Ne çıkacak? Merakımın sonu. Yılbaşı ağacımız 120 santim, yani Gaye'nin boyunda bir şey. Bu şekilde.
Altta bir şey daha var.
Ürünlerini göstereceğim. Ürünlerimiz bu. Birinci, ikinci süs, üçüncü süs yılbaşı için, yılbaşı ağacı için böyle renkli renkli ışıklar. Dördüncü süsümüz. Bunlar da yılbaşı ağacını tutabilmesi için, düşmesin diye alttan tutabilmek için böyle. Bu da beşincimiz. Kar spreyi, yapay kar spreyi. Çok güzel. Son olarak da işte yine yılbaşı ağacımız. Böyle ucu var arkadaşlar. Şimdi ise yılbaşı ağacını kuracağız, değil mi Ecem?
Evet.
Uhu. Tek tek açıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ağacımız 120 santim, tekrar söylüyorum. Hediyeleri de 4-5 tane, değil mi Ecem?
Evet.
Nasıl buldun ağacı?
Güzel buldum.
Evet arkadaşlar, Ecem de güzel bulmuş. Hala ağaç açılma aşamasında. İşte gördüğünüz üzere böyle arkadaşlar. Bu şekilde biraz kısa ama çok tatlı ve şirin. Ağacı da evet, hemen gösterelim. Bu şekilde süsleriyle beraber çok güzel bir ağacımız var. Ve birkaç tane de artı bir şeyler aldık. Onları da göstereyim. Böyle bu Noel Baba'yı kapıya yapıştırabilirsiniz. Bu mutlu yıllar yazısını da dış kapıya falan yapıştırabilirsiniz. İç kapıya, yani içerideki kapılardan birilerine yapıştırabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Size de tavsiye ediyorum. Hepsini gitti gidiyordan aldım. Harika bence. Bu videomuzda böyle.